Hepinize selam. Öncelikle videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu şu anda açıyorum ama ne zaman kapatırım hiç bilmiyorum. Çünkü deney gibi bir video olacak. Ee, son zamanlarda YouTube'da, Instagram'da gezerken hep e, limon çekirdeğinden böyle filizlendirme, sonra işte onu saksıya dikme vesaire o tarz videolar görüyordum. Ben de merak ettim. Yani bunun bu kadar basit olabileceğine inanamadım açıkçası. O yüzden şimdi videoyu başlattım. Sizinle birlikte nasıl olduğunu göstereceğim size de. Çünkü ben bir sürü video izledim. Bunun işte birkaç günde bir haftalık aşamaları var. Onları da sonrasında sonrasında çekeceğim. En son işte saksıya vesaire dikiliyor. Yani eğer olursa o zaman kapanışını yapacağım. O yüzden şu an açıyorum. Kapanış tarihi belli olmayan bir video olmuş oluyor bu da. Evet, üç tane limon aldım. Hatta bir tanesi yarımdı, dolaptaydı. Onu da aldım. Şimdi başlayacağım, size anlata anlata gideceğim biraz da. Yani edindiğim bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Başlayalım. Öncelikle bize lazım olan şeyler birkaç tane limon, yani o içindeki çekirdek sayısına bağlı. İşte e, bıçak vesaire, bir de şöyle şeffaf bir kutu. Hani bu kutu yoksa poşetle de olabiliyor. En son bunun içine koyuyoruz çünkü. Şimdi çekirdeklerine zarar vermeden limonu kesmeye çalışacağım. Bu zaten bir kesik olduğu için ben şöyle bir şuradan bir keseyim. Bakayım istediğim gibi çekirdek bulabilecek miyim içinde. Şurada sanki güzel görüyorum. Bu yani size söylemem gereken birkaç bir şey var. Bu filizlendirme ile birlikte e, limon bayağı böyle ilk başta minik, sonra ağaç şeklinde oluyor. Ancak bu şey vermiyormuş. E, limon vermiyormuş. Yani bu şekilde filizlendirince onun aşılama videoları var bir de. Ama limon aşılamak da çok kolaymış. İşte ne diyorlardı ona? Göz aşılama mı neydi şu an tam unuttum. Eğer limonumuz bayağı böyle güzel büyürse ikinci videomuzda aşılama videosu olur. Çünkü aşılanmadan sadece yapraklara işte eve güzel koku veriyormuş saksıda olduğu için, aynı kolonya gibi. Ve bu arada kolonya da limonun meğer yapraklarından oluyormuş. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Öyle duydum ben şeyden, izlediğim videolardan anladığım kadarıyla. Yani biz şimdi önce bir limon ağacımızı yapalım. Yapraklarımız çıksın. Sonrasında olmazsa aşılarız. Sonra da limonumuzu üretiriz. E, siz bir tane limondan da yapabilirsiniz ama ben hani yapmışken birkaç tane olsun ki belki bazıları olmaz. Olabilir de yani.
Hepsinden filizlenecek diye değil, hem birkaç tane olsun. Hangisi iyiyse onu kullanırım düşüncesiyle şey yaptım. Şimdi her videonun bir zorluğu var diyordum. Bu kolaydır diye düşünürken bu videonun da ne zorluğu var söyleyeyim size. Ağzım sulandı. Normalde öyle çok fazla şey bir insan değilim. Hani görünce canım çeken falan ama inanın ağzım sulandı yani. Evet, diğer bir limonu daha keseceğim. Bu yarımdı. Bundan işte beş altı tane çıktı. Evet, bunu da güzel var görüyorum.
Mesela kimi portakal hep çekirdek olur, kimisinde olmaz. Kimi limon da aynı dediğim gibi siz limonunuza göre sayısını arttırabilirsiniz. Bir de çekirdekleri mesela kimisinin böyle ince ince olur. Daha böyle kalın kalın olanlar da var. Bu kalınlarından daha iri oluyormuş. O inceler sanırım, ne derler o incelere? Böyle biraz daha çelimsiz yani. Çok güzel vardı da kestim ortadan. Tüh. Tam oraya denk geldi. Tam ortasında olmuyormuş demek ki çekirdekler. Ben onu bilmiyordum. Ben baş ve son taraflarda oluyormuş bak. Onu da yeni öğrendim.
İnşallah güzel olur. Benim izlediğim videolarda çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle saksıda mini ağaç gibi ve yani tabii kokusunu ben almadım da üretenler öyle söylüyor. Mis gibi kolonya kokuyor diyorlar. Bizim de olur inşallah. Sonrasında da filizlendiririz. Şey, aşılarız. Limonumuz olur. Ha, limon olmasa bile yani bitkilere bir sürü para veriyoruz. Bir tanesini de kendimiz yapmış olalım. Değil mi? Şimdi çekirdeklerimiz hazır. Bu limon çekirdeğinin dışında böyle bir kaygan yapı olur ya. O onu bir kuru, e, peçete yardımıyla kurulamak gerekiyormuş. Hepsini bir peçetenin üzerine alayım. Onu böyle şey, zarar vermeden hepsini şey yapmaya çalışacağım. O herhalde tohumun dış etkenlere karşı korunmasını mı sağlıyormuş? Böyle bayağı sera kanallarından falan izledim ben. Onlar öyle söyledi. Böyle çekirdek, o katmanla birlikte filizlendirmeye bırakırsam, e, o kök, kök de çıkmak için bir katman daha zorlaşacak. Bu süreç uzayabilirmiş. E, limon çekirdeklerini kuruladıktan sonra bunun bu dışındaki zarı soymak gerekiyormuş ama içindeki o kahverengi kısma zarar vermeden. Çünkü yine dediğim gibi tohum o filizlen, bu dışındaki katman filizin çıkmasını önlüyormuş. Şöyle soyuyorum. Yakından çekeceğim size şimdi. Ee, zaten şu kaygan kısmı almasaydım bunu soymam çok zorlaşırdı. Çünkü şu an bile birazcık zor. Şöyle şu dışındaki bir beyaz kısım var. Böyle zaten soydukça İçindeki kahverengi dışarı çıkıyor. Böyle. Bu kahverengilik kalıyor. Şimdi ben bunların hepsini soyayım. Sonraki aşamada birlikte yapalım. E bunun bir de bu şunu da söyleyeyim. Aşılama zamanı da bir Nisan, Mayıs, bir de e, Eylül, Ekim o civarlardaymış. Yani o zamanlarda aşılanıyormuş. Zaten biz şu an Mayıs, Mayıs ayındayız. Sonundayız. E, gerçi bunu size izlettiğim zaman Haziran'ın başları gibi olur muhtemelen. Şey olur. Hmm, Eylül, Ekim'e kadar bayağı aşılama zamanı gelir diye düşünüyorum. O zaman da aşılarız. Evet arkadaşlar, limon çekirdeklerini böyle soydum. Şöyle şöyle oldular, yani kahverengi. Geçiyoruz bunları kapatacağımız peçeteyi hazırlamaya. Şimdi şöyle üç kat peçete aldım. Böyle üç kat aldım ben. Bu limon çekirdeklerini böyle aralarında biraz mesafe bırakarak böyle gelişi güzel peçeteme yerleştiriyorum. Bunu bayağı bir ıslattım. Böyle e, direkt suyun altına şeyde musluğun altına sokmaktansa böyle fıs fıs gibi sulama kabı olanlar öyle de yapabilir. Öyle daha güzel oluyor. Benim yoktu. Ben böyle elimle ıslattım. Şöyle gelişi güzel limon çekirdeklerimi peçeteye dizdikten sonra bunu böyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle yapayım. Bir kat daha böyle kapatayım. Böyle şeffaf bir kap veya dediğim gibi poşet de olabilir. Onun içerisine yerleştiriyorum. Bunu belki birazcık daha ıslatabilirim. Evet. Birazcık daha da ıslattım peçetemi gayet. Şimdi böyle ağzını sıkıca kapatıyorum. Bunun karanlık bir yerde ama çok da soğuk olmaması gerekiyor. Ben bir karanlık dolabım var, oraya koyacağım. Buzdolabının hemen kenarında zaten biraz da sıcak oluyor o motor sıcaklığı. dört beş gün, bir hafta bekletiyoruz. Beklettikten sonra bunu alacağız. İşte filizlenmiş olacak muhtemelen. Eğer filizlenmemişse birkaç gün daha bekletiriz. Filizlendikten sonra onları inşallah toprağa, saksıya ekme kısmını göstereceğim. Sonraki videoda yani onun bayağı büyümüş hali olacak diye düşünüyorum. Eskiden biz fasulye falan ekerdik okuldayken, onları pamuğa koyardık. Bunun pamuğa konulmamasının sebebi E, pamuktan böyle filiz verince, işte köklenince onu sonra toprağa almak isteyince o kök pamukla böyle bütünleşmiş oluyor. Pamuğun içine giriyor. Pamuğu kurtarayım derken köklere zarar veriyoruz. Pamukla birlikte de toprağa dikmek istemiyoruz tabii ki. Onun yani hem toprak hem pamuk da olmuyor. O yüzden peçeteye koyduk. Şimdi bir hafta bunu bekletiyorum. Bir hafta sonrasında birlikte açacağız. Arkadaşlar selam. Ee, bugün kaçıncı gün? Limon çekirdeklerini kapattım. Dolaba koymuştum en son. Onun üzerinden yani perşembe akşamı, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Evet, bugün üçüncü gün aslında. Bir bakmak istedim ben. Normalde bir haftada tabii ki oluyor. Yani bir hafta sonrasında çıkarıp işte toprağa vesaire ekiyorlar, belki şey yapıyorlar ama ben bir bakmak istedim. Birazcık çıktıklarını gördüm. Onu size de paylaşmak istedim. E, bu arada paylaşmak istediğim de birkaç şey var. Onları da söyleyeyim size. E, mesela bugün işte limon çekirdeklerini koymuştum, kapamıştım. Diğer gün ben bir portakal yedik. E, portakalın da baktım içinde onun da bir iki tane çekirdek var. Ondan da birkaç tane koydum. Daha önce portakal görmedim ben hani yapan ama nasıl olsa limon, portakal aynı şey diye. Onu da denemek istedim. Onun da çekirdeklerini koydum. Belki o da tutar. Onun zaten çekirdekleri daha büyük büyük de onu da aynı şekilde koydum. Onu da yine dışını soydum vesaire. İşte onu görünce size de göstermek istedim. Aslında kendimi göstermeyecektim. Çünkü bugün çok güneşte kaldım. Çok kırmızıyım, yandım. Ama olsun. Ee, yani ben bronzlaşmam zaten fazla. Böyle kızarırım anca. Şimdi size açıp onu da göstereyim yakından. Sonra işte kaç gün sonra olur bilmiyorum. Tekrar bir çekim daha yapacağız. Devam edeceğiz. Ya bu arada çekim yaparken insan anlamıyor ama sürekli aynı kelimeleri kullandığımı fark ettim. İşte ama diyorum vesaire diyorum. Bazen falan diyorum. Yani bunlar için lütfen kusura bakmayın. Yani gerçekten insan çekim yaparken ne söylediğine bu heyecandan da değil. Sanki az önce söylemişim, söylememişim bunu unutuyorum. Belki zamanla düzelecektir inşallah. Aynı kelimeleri telaffuz edersem lütfen kusuruma bakmayın. Evet, şimdi açıyorum. Böyle elime alacağım, siz de yakından görün diye. Evet arkadaşlar, benim portakal dediklerim şunlar. Bunlar daha böyle büyüktü. Gördüğünüz gibi limon çekirdeklerinin hepsinden olmasa da bazılarından biraz daha büyük, bazılarından küçük. Böyle üçüncü günde Filizlenmeye başlamışlar. Bu arada yani bir iki gün, zaten üç gün oldu da ben ilk gün sonunda mesela şey koydum ya, portakal çekirdeklerini. O sırada baktım böyle eğer peçete çok kuruysa birazcık böyle fıs fısla veya işte elinizle böyle su serpebilirsiniz. Çünkü nemli kalması gerekiyor peçetenin. Dediğim gibi kontrolümü yaptım. Şimdi tekrar kapatıyorum. Üçüncü aşamamızda görüşmek üzere. Evet, geçiyoruz bir sonraki aşamaya. Bugün artık limon çekirdeklerini toprakla buluşturmanın zamanı geldi. Çünkü bazıları bayağı büyümüş. Yani ve ben bunu yapalı bir hafta oldu. Hani bir hafta on gün demişlerdi. Bazı videolarda gördüğüm kadarıyla üçüncü günde toprağa diken vardı. Ama ben bir haftayı bekleyeyim dedim. Tam çıksın, filizlensin istedim. Daha bugün hiç açmadım ama bir tane saksım vardı. Onu toprakla doldurdum. Şimdi bunları dikeceğim. Bir sulayacağım. Sonraki aşamada tekrar sizle paylaşacağım. Şimdi hep birlikte bunları bir dikelim. Evet, bir tane kaşık aldım. Çünkü kaşıkla böyle dikmeye çalışacağım. Açıyorum şimdi. Oo, bayağı büyümüşler. Portakallardan çıkmamış veya aa çıkmış, alt taraftaymış. Evet. Önce toprağımı böyle birazcık ıslatayım ben. Çünkü çekirdekleri diktikten sonra muhtemelen ıslatamayacağım. Dışarı fazla çıkarlar diye. Böyle biraz nemli nemli olsun. Yani en sonunda yapılır ama bu niyeyse ben ilk başta yaptım. E, bunu ben aman aman çok bir bilgi sahibi olarak yapmıyorum. Zaten çok fazla bu konuda profesyonel olsam yapmam. Ben bunu yapıyorum. Benim gibi pek bilmeyenler yapabilir yani. Ben ki yapıyorum. Şimdi ben normalde şu çıkan kısımları dışarıda olur diye düşünmüştüm. Ama izlediğim videolarda böyle açıyorlardı. Çok derin olmamakla birlikte. Yani şu filizlenen kısmı aşağıya koyuyorlardı ve böyle kapatıyorlardı. Ben şimdi bunları böyle tek tek dizeceğim. Önce bu saksıya dikiyorum ama büyüdükleri zaman ay kapatamadım. Bunlar için özel saksılarım olacak. Şimdi ben hepsini dikeyim. Hangisi güzel olursa onu şey yapacağım. Portakalları koyacağım şimdi. Karalama koydum. İnşallah üst üste gelmemiştir ya hiçbiri.
Tamam, bu kadardı. Bu video için, yani bu limon çekirdeğini filizlendirme videosu için bu belki üçüncü, dördüncü kez video başlattım size. Bundan sonra sanırım iki kez daha olur. Çünkü bir çiçekli şey, yani topraktan çıktıkları ilk halleriyle gösteririm. Bir de biraz daha büyümüş halleriyle gösteririm diye düşünüyorum. Böyle zamana yayılan videoları çekmesi de bu ilkti benim için. Biraz bu da zormuş yani, o kadar kolay değil çünkü bir çekiyoruz, bekletiyoruz, çekiyoruz, bekletiyoruz. Bir an önce aslında olsun, sizinle paylaşayım istiyorum. Çünkü tam bu aylarda oluyormuş bu filizlendirme vesaire. Neyse, dediğim gibi bir sonraki aşamasında görüşelim. yirminci günün sonunda limon çekirdeklerim bu kadar oldu. Yani aslında biraz daha bekleyebilirdim ama videoyu bir an önce sizinle paylaşmak için son hali olarak bunu belirledim. Yine ileriki videolarımda daha büyümüş hallerini sizlerle paylaşırım. Bütün aşamalarını size gösterdim. Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.